Arkadaşlar, video bir anda durdu, baştan başlıyor. <laughs> Ay ya! Bana ver onu. Bana ver.
BGS Mike. BGS Mike.
Aha! Satacak beni.
Sattı.
Satarım seni.
<laughs> Ak sattık seni. Gördün mü?
<laughs> Onu alırsan böyle olur. Anam şu bu. Ben bunun arkasını çok seviyorum arkadaşlar.
Korkmak için dön.
Anam. Albay Ruffs var.
Ama korkmak için dön.
Aksesuarından tanıdım.
Ama korkmak için dön.
Niye döneyim korkmak için? Kaçıyorum gündü. <laughs> Tam tam vurdum.
Bilekçi bebek. Çipi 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 çipi.
Hop, hepsini vurdum. Ya abi. Güzel mi? Ben burada bunu aldığım için pişmanım. Keşke almasaydım.
Mega kutu açardım.
Şimdi ne arkadaşlar? Ben bu aksesuarı çıkardım. Aksesuarı çok iyi. İkinci aksesuarı çok iyi.
Niye bu böyle? Çünkü senin ayağını kesmek için.
Şey.
Bım, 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 bım.
Arkadaşlar, bunun aksesuarı bak şöyle. Aksesuarı bastığında adı iade. Karşıdan aldığı hasarın %80'i kadar ona iade ediyor. Yani gönderiyor. Çok iyi bir aksesuar yani. Bak, deneyeyim mi?
Dene dene.
Oğlum hala Mr. P. Ya yok, değil her yer. Hem uzak.
Hadi dene. Dene.
Deneyeyim, tamam. Ya şimdi değil, canı çok vurana yapmak lazım arkadaş. Mesela şey olmaz.
Mr. P.
Hayır. Ne? El Primo'ya olmaz. Çünkü o biz şey, seri attığı için, tekli vurmadığı için olmaz. Seri vurana değil, tekli vurana yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bak. Daha basmadım ki. Ben çift yapacağım arkadaşlar. Hep beni yok ediyorlar. Ya şunu 29'a elmas veririm ama elmasım yok ki.
7.
En küçük olduğum şey bu maçlarda kazanamam.
Abi roket var. Roket var başta.
Ne roketi?
Dükkanda roket.
Aga dur.
Abi dükkanda roket vardı. Niye almadın bro?
Çünkü onu almaya altını yani. Aa, adam ismi Mr. P. Niye Mr. P koydu ki ismini? Bak, burada en iyi şey Jessie ama ben
Bot diyor adam.
Hemen aksesuarımıza bastık.
Adam üstüne bot yazıyor. Adamın üstüne bot yazıyor.
Bak. Bak görüyor. Ya olmadı. Aksesuarı boşa bastım. Aa, bu kahraman sütü. Yok, süper sütü. Ya sen düzgün konuş. Daha taktiği biliyor, daha çok kaçıyor. Daha çok kaçarsanız daha uzun süre hayatta kalırsınız. Boss savaşının amacı hayatta kalmak. Ya oğlum. Burada bu aksesuar kullanırım bak. O zaman ben de süper kullanırım. Geliyor. <laughs> Geliyor mu?
Ama robotu kullanırken sen kendinizi kullanamıyorsunuz. Bak yapmanız gerekiyor değil mi? Onun için.
Arkadaşlar normalde bunun aksesuarı işe yarıyor ama olmadı. Arkadaşlar bunların canı biraz az ama saldırısı çok yüksek. Esar mı? Dur. Hemen. Burada yaparsam robot güçleri ben hep burada yaparım. Sen yapma. Geliyor.
Ya yok.
Tutturamadım. Bu arada Stu'nun şeyi var. Öfkeli emojisi. Bu arada alamadık. Kazanamadık yani. Hadi yaparız be. Yapamayız. 10.000 canı kaldı. Sami. Düzgün konuş. Videodayız.
Evet.
Oo, nereye gitti? Işın görüyor. Vurma kafana. Burada bence en iyi şey Tara. Direkt gölgeliyle acaba nasıl? Ben alayım. En gıcık olduğum şey.
Yani
Ya oğlum koçma. Herkes niye alıyor? Biz alamıyoruz. Arkadaşlar
Hemen koşmayın.
ben Tevent olarak çok şanssızım. Ya bir dakika.
Ben de soğuk.
Mr. Repair. Anam öldü.
Mr. P. Happy. Mr. P. Happy.
Ama gerçekten onu ben niye alamadım? Ne güzel bir şeydi. Af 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 diyor. Anam çok ses anam.
Bizim bastı.
Yalnız şu. Tamam dur. Videodayım.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Markete gideceğim. Gelecek misin? Gel. Hayır, hayır, gelmiyorum.
Kapıyı.
Vurmam lazım. Ben kapıyı çekiçle vuracağım.
Oğlum hadi telefonu ver de ben de gideyim.
Kapıyı çekiçle vuracağım. Kapıyı çekiçle vuracağım. Evet gücüne bas. Abi evet gücüne bas. Evet.
Anam. Ya niye tam orada aralar duruyor ki? Devam etsin. Anam. Hepimiz gittik. Tek ben
Ya koluna bas.
basamam. Hepsini öldüm. Hem gözüme de söyleyip durma.
Koluna bas.
Basaydım daha çabuk ölürdüm. Çünkü o yesi. Al bastım, ne oldu? Hepsine tek attı. <laughs> Tam kafasına. Anam tam kafasına arılar geldi. Bak geliyor geliyor geliyor. Yani bu sonuncusuydu. Aa gitti. Ya burada en iyi şey Jesse abi. Ya burada Tara da iyi. Ya bize iki atıyor. Yalnız Jesse'nin ışınları da dur. Ha tamam. Ya ben niye hareket edemiyorum? Ha. Jesse'nin ışınları yayılırsa daha az vuruyor. Öldük oğlum. Son kez bir kere daha oynayacağım, sonra videoyu bitireceğim.
Bitti. Artık.
Sen düzgün konuş. Ben boss olunca geliyorum. Olamadık. Arkadaşlar burada ben boss olamıyorum. Yine olamadım. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar ben şu Dynamike çok istiyorum ama alamıyorum ya. Bombacı mülayim geldi. Ya şu ben koşmayı çok istiyorum. Aha! Yaşasın. Hayır! Ya tam ben gelmişken kırıyor. O hızlandırıyor da.
Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım.
Olmasını istiyorsan dön.
Son kez gidiyorum. Hadi bakayım. Tabii ki de yine değil. Nasıl yazarız?
Uçma.
Güzel çoraplarını çıkar.
Ay böyle böyle böyle. Ay böyle böyle böyle. Kazanmak istiyordum. Dön. Kazanmak istiyorsan dön.
Son kez bir kere daha gireceğim, sonra çıkacağım.
Kazanmak istiyorsan dön. Kazanmak istiyorsan dön. Kazanmak istiyorsan dön. Bum. City. Öldürmek ne? Patlatmak ne?
Bir kere işte bomba patlatmam olmadı. Ama böyle denemek istemiyorum. Koç Mike çok istiyorum. Son kez gireceğim.
Dynamite.
Bunda da olmazsa alacağım. 7 kez oyun oynadım.
Dynamite.
Orada aksesuar da değiştireceğim. Bir de değiştirmesem ya. Değiştireyim ya. Hadi bakayım son el. Ve boş değil. Yeni kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Bulamazsam çıkacağım ve oldum.
Oh.
Son el oldu. Tam şuraya.
Tamam. Hadi öpüyoruz. Beni ilk hamleden vurdular.
İyi saklanmışsın ama vuruldum.
Ya aksesuar neden boşa gidiyor?
Aksesuar mı? On on.
Oğlum ben bir kere vuramadım gerçekten.
On.
Heh, uf, 3000 vuruyorum.
Ballı sıvını yaka. Buri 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 buri. Aksesuara bas aksesuar. Böyle böyle böyle. Abi ya hareket etmeyen yardımcılar hareket edenler iyi. Değil mi? Hareket edenler iyi. Çünkü yerini gösteriyorlar. Çok sinirli olanı. Değil mi? Hı. Ballı sabunu yapalım. Hayır artık aman
Bitti. Evet arkadaşlar, video sonuna gelelim. Hoşçakalın.